Ozan, Allah bir şey kırdım. Ozan, Ozan kalk, kalk.
Ne oldu Emir abi?
Bana kendi tarzını nasıl kapak yaptığını göstermek zorundasın.
Tamam, hemen gösteriyorum.
Çabuk. İyice seçmek için yakınlaşmak mı gerekiyor?
Evet. Böyle dikkatli bir şekilde yapıyorum.
Aslında sen iyi berber olurmuş ha. Saçımı güzel kes, seni bıçaklarım.
Şuradakini. Şimdi bir tane tuz kaydet. Evet, birinci adımı tamamladınız. Şimdi ayarlar diyoruz. Sıcaklığını en sona getiriyoruz. Bu önemli. Görüntü ekle diyoruz. Ekliyoruz. Bunu bayağı bir büyütün. Çok büyük olması gerekiyor. Uygula diyoruz. Korkmayın. Bunları keseceğiz. Böyle olacak. Sonra.
Oğlum. Kabaklı Dere cin düğünündeki şey gibi anasını satayım. Korku filmi gibi ya, yemin ediyorum.
Evet, şimdi tek yapmamız gereken yazılar kaldı. Birkaç tane daha şey var tabi. Bok gibi yazıyorsunuz. Ve ayarlıyoruz. Oyun. Bunu büyütün. Bayağı büyütün bunu. O kadar değil. Böyle büyütün. Burada önemli olan bunu böyle yapmak. Daha güzel gözüküyor. Ah. Bir de bir şey var. Videolarda hep sarı ve beyaz kullanın yazıyı. Bu önemli. Bunu sarı yapıyorsunuz. Bu sarı iyidir. İkinci adım çerçeve koymak. Koydum. Üçüncü adım efekt. Bunu tıklayıp bir kez seçiyoruz. Kaydet diyoruz. Anlatmadan bunu aslında 2 dakika yapardım ama anlattığım <laughs> için biraz uzun sürdü. Normalde bu 2 dakika yaparım.
Şimdi bunun aynısını sıfırdan kendi haline yapar mısın? Hiç konuşmadan, anlatmadan, sadece hızlıca.
Tamam. Çektiğimde mi bahsedeyim?
3.
Dur dur. Dur, pozu vereceğim. Pozumu bulma.
Pozun gerçekten bu. Hayır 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 hayır, onu yapma, YouTube'a onu koyamazsın. Başladı Gül Batur.
<laughs> Resimler. Evet şimdi nasıl heyecanlandım ya. Şunu hemen yapıyorum amına koyayım. <laughs>
Heyecanlandıysan çorabın kokla.
Hayır. Seç seç seç, hadi hadi hızlı ol koçum, hızlı ol. Hızlı ol ama.
Ama şeyi istemiyorum.
Ne?
Dosyanın üstünde kaydetme. Farklı isimle kaydet. İkisini karşılaştıracağız.
Tamam halledeceğim. Hop hop. Sonra bunu hemen al. Kaydet. Bok gibi amına koyayım. Kaydet. Dur, PNG unuttum ya. Heyecanlandım. PNG kaydet. Kaydet hemen şuna. Neredeydi o? Tamam, yardım et. Ayarlar. Sıcaklık.
Farklı bir renk yap. Mor yap.
Mavi olsun mu?
Mor.
Tamam, mor. <laughs> Görüntü ekle.
Kendini sağ tarafa koy.
Emin misin?
Evet.
Aha.
Tamam.
Kafanın üstü eksik kaldı.
Dur ayarla lan. Of, heyecanlandım.
Bir sağ al, sağ al. Sağ, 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 sağ. Ha. Oğlum ben niye anlatıyorum lan? Senin speedrun'ın bu.
Güldürme Emre abi.
Sanki gıdıklıyorum sen de ha. Sanki gıdıklıyorum.
<laughs> Dur dur.
Sanki gıdıklıyorum ben sanki sen.
Oldu, yapma yapma. Hızlı ol, hızlı ol. Kaç dakika oldu?
Bilmiyorum ki. Onu video editlerken bakacağız.
Tamam. Bok gibi bunu hemen böyle beyaz bu. Şöyle bok gibi. Şunu kırp. Şuradan kırp. Genişlet, yapıştır. Koydum.
Çerçeve.
Ha doğru, o da var. Bitti.
Hayır.
Dur.
Hayırdır. Üstüne kaydedersen seni... Tamamdır.
Ha bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, Ateş ve Su oyununun yeni kapağı.
Evet bakın. Kapak fotoğrafı böyle yapılır. Hızlı olun. Düşünmeyin. En kolayını yapın.
Benim Fortnite kapağını açsana yaptım.
2 dakikada kapak yapamaz mıyım? <laughs> 2 dakikada yapamaz mıyım? <laughs> Adam olun.